Let the darkness take control.
Ya abi ne biçim gidiyorlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni PUBG Mobile videosundan selamlar. Bugün arkadaşlar bayağıdır uğraştığımız bir Toros vardı. Biliyorsunuz Royal Pass'te görmüşsünüzdür. O Toros'u bugün sonunda çıkardık. Yani binlerce UC harcadık. Yani yaklaşık bir herhalde 20 bin UC'nin üstüne çıkmışızdır yani. Garanti 20 bin UC'nin üstüne çıkmışızdır. Her seferinde de çıkacak diye böyle açıyoruz, böyle 40'lı açıyoruz falan. Çıkmadı bir türlü. Ben de genelde biliyorsunuz Toros kullanıyorum. Ekip de hep Toros'ta. Aracı da ben sürdüğüm için. Dediler illa seni çıkarman lazım. Bayağı bir uğraştık. Sonunda çıkardık canlı yayında. Onu da sizlere ulaştırmak istedim. Çok böyle tehlikeli bir Toros kendisi. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz bu videomuzu. Güzel bir Fatih Ligi kapışmaları yaşandı. Umarım beğenirsiniz. Şimdiden iyi seyirler.
Lan kilimi çaldı. Ulan bot, ulan bot.
Kanka benim yanımda da var bir iki tane.
Ulan ya ben ne kadar şanssız bir insanım ya.
Nerede?
Son bir vuruş kaldı, onda bot tuttu. Şu açıklar ya.
Aa kanka o bot mu ya?
Hepsi bot onların. 4-5 tane var burada.
Yunus nerede?
Hasta ya biraz Kemal.
Sağda araç gidiyor.
Ah araca bak. Önümüzde, evet. Bak. Toros'u alamadım onun yüzünden ya. Oo yardırıyorlar. Oo içi dolu ha.
Bizi görüyor galiba.
50 kişi var.
Biri bizi kesiyor. Durmuşlar. Canı yok ha. Kaya arkası.
Nerede? Ha.
Kaya arkası.
Baygın aldım.
Araçtan inmiyorum yüksekten gözüküyor diye de. Başlayalım Ersin arabayla ya. Lan Memo.
Orada bayılıp ölmen yok mu? Sen.
<laughs> Bayılıp suya düşüyormuşum.
Bomba geldi, bomba geldi.
Arkamıza geldi.
Oo.
Nice shot.
Oo, headshot yedi ha.
<laughs> Helal lan. <laughs> Ah.
Oha! Hiç görmedim ha.
Ben okeyim beyler.
Yelek aldım abi. Kask bende de var.
Kanka bunda da ateş ederken sıkıntı biliyor musun?
Nasıl yani?
Kulağımız sağır olmak konusunda mı?
Öndeki farlar var ya.
Yok tamam neler.
Aynen.
Oha. Ersin buradan geçiş var mı acaba? Yok. Bunlar da aşağıda kalmış garibanlar ya.
Balkonda.
Ay yanıma bomba geldi.
Hepsi öldü herhalde.
Bitti herhalde.
Öldü. Aynen baygın.
Hepsi öldü de. Tamam, şu kapıdan çıkalım o zaman. Gelin.
Şöyle gidilmiyor mu ya? Araçtan. O çocuk da bunu <laughs> yapmaya çalışıyordu bir tanesi.
Gelin beyler.
Aa buradan çıkılıyor çıkılıyor bak. Şöyle çıkılması lazım.
Böyle olmaz mı ya? Bu şekilde.
Olur olur. Deneyin.
Mission failed. We'll get them next time.
2 hours later.
Memoş!
Efendim kanka.
İşim bittikten sonra efendim diyorsun ha. Fark ettim bak.
Top istiyor mu?
Bekledim ha.
Bu ne ya? Güdümlüyor ki.
Efendim demeni bekledim.
Top istiyor mu?
Fazla var sanırım.
Güdümünü alamıyoruz.
Fazla yoksa ne?
Kaç var sende?
Bende 4 var bro.
Ah.
Beyler bir benzininizi alırım. Ya bende var aslında. Ben mi bassam ya? Dur.
Bende kalmamış ha.
Ha aracı gördünüz mü? Adam var ha orada.
Hemen baktan.
Nerede?
Burada önümüzde. Bug'dan gözüktü.
Bekle
İçeride.
Adam.
Kalabalık. Ersin
Bekle bekle bekle, çekil çekil.
Tamam bitti.
Kim öldü? Aa Memo'yu nereden düşürdüler?
O biri sıkıyor.
Aa Sait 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 gel oradan Sait.
Kanka mantıklı.
Bekle orada kal, tamam orada kal. Araç geldi.
Araç geldi.
Araç geldi.
Kanka dışarıdan koruyacağım.
Dur bekle.
Bu biraz fazla.
Ersin koruyabiliyor musun? Dışarıda.
Abi geliyorlar ya.
Koruyacağım koruyacağım.
Ben direkt kaçıyorum.
Abi bomba falan attım da. Sait. Sait yavaştan bu eve gel.
Hayır öldü.
Abi bunlar nasıl atıyor ya? Çok çılgın atıyorlar ha.
Allah! Girdim içeri, girdim. Ay.
Tamam adamları gördüm. Ne yapıyorsun lan?
Helal olsun.
Ha, tipe bak.
Çok korktum.
Kanka görüyorsun adam Ersin solda solda.
Ya abi dümdüz duruyorlar ya. Vallahi dümdüz duruyorlar.
Ersin sol arkanda kanka.
Ersin bu ikisi
Ne?
Sağ sağ
Nerede
de farklı ekip
arkanda.
kanka?
Ersin. İkisi
Heh.
İki baygın, iki baygın.
farklı ekip bunların Ersin.
Tam bunları görüyorum.
Yunus oynamayacak.
İki baygın abi.
İkisi de farklı ekip bunların abi.
Tamam bunlar bitti.
Nerede Ersin? Bu çocuklar
Saçmalığa bak ya. Beni
Kanka şuradan.
nerede?
nasıl ya?
Nereden sıktı o?
Ha kurtarmamış bak, baygın duruyor hala. Body shot dedi. Diğeri nereden sıkıyor? Aa, köprünün altı olabilir.
Ben de oradan bir ses duydum.
Aynen bak.
Gördüm herhalde. Şurada bir kafa mı gördüm?
Hadi.
Ay lan öldüm dedim ha, yemin ediyorum öldüm dedim. Memoş. Memoş'u öldürdüler ya.
Kardeş sen öyleydin de mi? Bir şey olmuyordu. Ben rank kasmıyorum ki.
Nerede abi, info var mı?
Köprü altı. Kardeş sen öyleydin de mi? Bir şey olmuyordu. Ama başka bir yerden de sıkıyor ya ona göre.
Solda sıkıyordu bak.
Aynen. Evet. Köprünün diğer tarafı. Şu lootlara bir bakalım mı? Yelek buluruz belki ya.
Benim de bir seviye yaralı ya. Ben de bulamadım da.
Memo sende yelek yok. Aracı da öldürmüşler.
Adam ya baygınken bile taradı Memo'yu. Nasıl bayılmıyorsun oğlum ya?
Nereden taradı ki beni?
3 tane body shot yedi. Şurada.
Sen gelsenize. Aa, daha orada farklı bir araç varmış.
Oynayalım mı bunlara?
Aynen oynayalım.
Hızlıca gördü ya, bak bak.
Surprise!
Alan vurdu abi. 20 saniye.
Yine gitti yelek.
Ersin alan çok vuracak. Aynen gidelim, alana gidelim gel.
Aa, onlar alan dışı değil mi? Araçları var mı acaba?
Aynen. İstiyorsan bekleyelim. Ufaktan gelse bizim aracımız var. Biz gideriz.
Ha, aynen bekleyelim. Bekleyelim.
Aynen. Nüfus var mı tam?
Şöyle. Soldaki ne yaptı acaba? Araçları olduğunu zannetmiyorum ya. Ne diyorsunuz? Şu arkada bir tane var da.
Soldan arkalamasın da abi adamlar.
7 hours later.
Rüzgar yapıyor ya. Alana bayılacak, alana bayılacak. Headshot yedi ya. Headshot yedi. Sen bir bayılsana bir yere bir.
Gidelim gidelim. Gidelim, biz de alanı öleceğiz yoksa.
Fazla rüzgar yaptın. Hı.
Diğeri onu tutamaz zaten ya. Ölürler.
Tutar da ikisi de ölür kankam.
Karşıda koşuyor. 2 kişi.
Aynen. Şu an.
3 kişi.
Bize mi sıkıyor?
Abi sen de Robby'yi alsana. Kaskını vereyim.
Beyler 6x bırakabilirim. Attım buraya.
Fazla mı?
Aynen fazla.
Neyse devam edelim.
Araç geldi.
Sağda. O yanlış yanlış.
A few moments later.
Ben bir canımı basacağım.
2,000 years later.
Buraya bomba atabilirler yani.
Aynen gidiyorlar.
Oha bayılmıyorlar.
Bombaları.
Bomba geldi de.
Kaya değil mi abi full?
Aynen kaya kaya full orada. Araç arkası var mı bilmiyorum. Ama araca geçebilirler.
Arka geldi, arka geldi, arka geldi.
Info.
Ya ben.
Aa hepsi gitti galiba.
Çüş.
Valla 3 kişi gitti galiba.
<laughs> Oo. Lan 4 gitmiş he. Ben sana bir şey diyeyim mi? 4 gitti bence.
Abi 3 veya 4 bakalım. 3 kesin ama. Fark ettim mi?
Aa arka araç var kanka. Aynen. Yuh ya. Ha 3 kişiymiş.
Abi şuradaki adam.
Ama güzel. Ha aynen. Onu vuralım.
Ersin sol üstü. Ersin bunları oynayalım mı arkadan?
Olur. Olur. Oynayalım.
Gel.
Ha burası çok karışık ya. Bayağı her yerde adam var ha.
Abi bu çocuk bize var ya sıkıntı çıkarır ha. Arkalar bizi.
Yunus gel.
Direkt indirelim mi?
Yok gel gel.
Ben bu ağacı cover aldım. Burada bekliyorum abi.
O canının derdinde şu an.
O çıktı dışarı da.
Info var mı?
Bir tanesini gördüm vurdum. Diğerlerini yine bilmiyorum abi. Burada bir yerdeler ama.
Sis var.
Ha sağda sisin oralarda gördüm. Hani bak solda iki kişi.
Evet evet.
Ha içeride adam var. Geliyor. Abi sağ geliyor.
Oh.
İki kişi de geliyor abi.
Double kill.
Abi arkadan iki kişi geliyor. Ersin abi oraya dikkat.
Tamam.
Nasıl bayılmıyor bu ya? Arkadaki Türkleri vurdunuz mu Ersin?
Bir kişi var zaten. Arkadan gelen. Uyandıramamış o. Bana VSS atıyor ya. Kanka. VSS atıyor.
6 yıl. Kanka bir bana yakın oynasan Ersin. Bu taraflara yakın oynasan.
Yaklaşıyorum. Tamam yaklaşıyorum. Ah!
Tek sıra ama bak. Teksin koruyamaz.
Abi bomba attım Ersin abi dikkat.
Oha! Araca ateş ediliyor. Sayı fazla.
Gördüm.
Adamını baydım, diğeri de onun yanında.
İki baygın herhalde son adam olması lazım.
İki oldu. Aynen.
Geliyorum.
Hepsi de öldü bunların Ersin.
Gel abi.
Son bir kaldı.
Helal beyler.
Aa aynen şurada şurada. Ersin. O sudan kaçan var ya aynen.
Son adam mı? O zıplayacak herhalde.
Aynen.
<laughs> Göz. Aynen.
Kendine iyi bak. Görüşürüz. Eline sağlık.
Evet.
O yumruk attı son anda.
Alır öyle. 12 puan vermiş. İyi puan vermiş.
A7 27 29.
Leşim kadar hasarım yok.
Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.